Şimdi sol menüde çok satış bölümünde kategori eşleştirme geldik. Şu an mesela mağazamız Amazon Almanya. Bu e, gittigidiyor'da olabilir de N on bir'de olabilir, trendyol'da olabilir de fark etmiyor. Şimdi burada e, menüde eşleştirilenler, yani e, kategorimizi hangi e, şey kategorimizi ha, pazar yerinde nerede satacağını belirlediklerimiz eşleştirenler. Eşleştirilmeyenler ise daha henüz yapmadıklarımız. Yine burada seçenekler bölümü var. Seçenekler bölümünde de şu e, ürünlerimizde renk, beden gibi seçenekler, onların eşleştirilenler, eşleştirilmeyenler diye seçebiliriz. Varsa burada sonuç çıkacaktı. Şurada otomatik eşleştir dediği butonuna basarsak da şey yapacak. E, otomatik olarak eşleştirecek. E, bu otomatik eşleştirme şu. Bizde mesela kırmızı, daha önce e, biz kırmızıyı İngiltere'de ya da Almanya'da red ile eşleştirdik. Sistem bunu otomatik olarak tanıyor. Kendi içerisinde daha önceki yaptıklarınızı e, da öğrenerek yenilerini düzenlemesini gerçekleştiriyor. Ya da sizde kırk üç numara, karşıda da kırk üç numara, bunları otomatik olarak eşleştiriyor. Karşıdaki derken buradaki kastettiğimiz kısım pazar yerinde filtreler var. Ee, bir ürün aradığımızda, bir şey aradığımızda şöyle göstermek istiyorum. String diyelim. Direkt solda şeyler var. Ee, seçenekler, bunlar renk olabilir, başka şey olabilir. Ee, karşımıza çıkıyor. Çünkü insanlar girdiği zaman arama sonucu, e, arama sonucunda bir şey arıyor. Karşısına bir anda elli bin sonuç geldiğinde oradaki elli bini tek tek dolaşmıyor. Aradığını burada detaylandırıyor. Bunları biz özellik diyebiliriz, seçenek diyebiliriz. Ee, bu filtreleri girmesi için biz de Propars'ta bu eşleştirme işlemini yaptırıyor, yapmanızı istiyoruz. Yani şöyle şu özellikleri mesela kumaşın kumaş cinsine e, tuttuğu gibi. Yani karşıdaki kullanıcı girdiği zaman neyi aradığını bilsin, neyi aradığını bulsun istiyoruz. Bu yüzden eşleştirmeler her zaman bizim için önemli. <laughs> Seçenek eşleştirme ve özellik eşleştirme. Bunların e, bazıları bu filtrelere girer. E, o yüzden olabildiği kadar ama olabildiği kadar doğru ve net bir şekilde e, yap, yapılmasını tavsiye ediyoruz. Platformlara doğru ürünümüzün doğru çıkması için.